37 yaşındayım. Antalya'da doğdum. Kütük, Balıkesir, Bandırma, Dedeler, Selanik göçmeni. 22 yıldır da İzmir'de yaşıyorum. Hayatı spor, iş, ev olan birisiyim. Ottoman'dan öncesi var. Önce şu anki ortaklarımla Küçük Park'ta bir işletmemiz oldu. Kendimiz çalışıyorduk. Ben bardaydım. Olga salonda, Gökhan kapıda duruyordu. Ve orada başarılı olduk. Kendi işimizi yapınca, başında durunca. Nargile içmeyi çok seviyorduk. Sadece nargile üzerine bir şeyler yapmak istedik. Öyle bir dükkan bakmaya başladık. Güzelyalı'da Göztepe Köprüsü'nün altında 26 Şubat 2012'de ilk dükkanımızı açtık. Yaptığım işi sevdim. Çünkü hizmet sektöründen önce spora çok yatkındım. Birçok branşta vardım. Hayatın akışı diyebiliriz. 2002'de İzmir'e gelmek zorunda kaldım. Özkanlar Pizza'da bulaşıkçı olarak başladım. Bulaşıkçılık, kasiyerlik, garsonluk, işletmecilik. Hep bu işin içinde kaldım ve işi de sevdim. Günlere gelene kadar günde 2 iş, 3 iş durmadan çalıştım. O ikinci, üçüncü işler de hep farklı sektörlerden oldu. İkinci şubemizi açmıştık, Bornova'yı. Yine işin başında kendimiz çalışıyorduk. Ortaklarımızla beraber kimi nargile yapıyor, kimi yine barda, kimi serviste. Çok popüler oldu. Çok küçük bir dükkan olmasına rağmen butik ve her yerden misafir geliyordu. İzmir'e ünlü geldiğinde, futbolcu geldiğinde, bir siyasetçi geldiğinde bizim dükkanımıza getirirlerdi. Ekip arkadaşlarımızla beraber hep aynı konuları konuşuyoruz. Ailemizden, çocukluk arkadaşlarımızdan, en iyi arkadaşımızdan daha çok birbirimizle vakit geçiriyoruz. Burada mutlu olamazsak işimizde başarılı olamayız. Burada mutlu olamazsak evimizde mutlu olamayız. Onun için burada bir problem olduğunda, sorun olduğunda üçüncü bir kişiye anlatmadan kahve için, gidin kordonda bir yürüyüş yapın. Akşam yemeğe gidin beraber. Bu sorunu o an çözemezsen sürekli tekrarlayacak. Bir kişi başlamadan önce uzun görüşmeler yapıyoruz. Fırsatlar da sunuyoruz. Yılda 2 defa istediği ülkeye gidip istediği işletmeyi ziyaret edebilir. İstediği üreticiyi ziyaret edebilir. Yanına varsa eşini alabilir, kız arkadaşını alabilir. Yeter ki önceden planlama yapsın. Milano'da Starbucks'ı göreceğim desin. O yıl içinde orayı gitsin, görsün. Orada kazanacağı deneyimleri burada bir gün işimize yarayacağını anlatmaya çalışıyoruz. Ya da hiçbir şey olmadı, gezmek için bile bize bunu söyleyebilir. Yeter ki dürüst olsunlar.
Bulaşıkçı olarak başlamıştım ve annemle beraber orada çalışıyorduk. Onun çalışmasını istemedim. Beni bir gün tek dener misiniz dedim. Ve o gün gerçekten bütün her şeyimi oraya verdim. Her yeri temizledim, ekstra çalıştım. Akşam bir hanımefendi geldi. Oranın sahibiymiş. Bana 15-20 yövmiye kadar bir zarf bıraktı. Çok iyi çalıştığımı, bu şekilde devam etmemi söyledi. Çalıştığın zaman karşılığını alıyorsun. Emeğin karşılığını alıyorsun. Dürüst olduğunda karşılığını alıyorsun. İstediğin yere gelebiliyorsun. Onun için her gence, herkese tavsiyem dürüst ve çalışkan olmak. Ya, nargile konusunda yaptığımız bir inovasyon var. Düşünceyle başladı. Sadece nargile üzerine konsept yok dedik ve hatta o zaman yemek bile yoktu. İşte bunu da Ottoman'da gerçekleştirdik. 2020'den bugüne 44 şubeye ulaştık. 1400 kişiye istihdam sağlıyoruz. Katar'da, Almanya'da ciddi sözleşmeler yaptık. Şu an Köln'de varız. Düsseldorf'ta yaklaşık birkaç aya açılacak montajlara başladık. Katar'da çizimlerimiz bitti, şirket tutuldu, tadilatı başlıyor. Düsseldorf'tan sonra Frankfurt, Berlin, Münih, Stuttgart sözleşmelerini yaptık. Çok keyifli bir şekilde de devam ediyor. Biz yaptık dememeliyiz. Çünkü sürekli değişen bir teknoloji var. İnsanların alışkanlıkları değişiyor. Buna ayak uydurmamız lazım. Kendimizi sürekli güncellememiz lazım. Buna çok dikkat ediyoruz. Bu işi nasıl geliştiririz? Ürünlerimizi nasıl daha kaliteli hale getiririz? Sunumlarımızı nasıl güncel tutabiliriz? Bir ülkenin nargile kafe sektöründeki en fazla sayıya ulaşmış, şu an yurt dışına açılmaya başlamış markasıyız.